T Y P İşkur İş İlanları YouTube kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Dün iki ayrı video yaptık. Biri on bir bin üç yüz on yedi kişilik kamu işçisi alımı. Bunun içerisinde güvenlik görevlisi, teknisyen, tekniker gibi alımlar var ve temizlik görevlisi alımı var. Ve onun yanında otuz bir bin sekiz yüz küsür Ö S Y M tarafından K P S S puan üstünlüğüne göre sağlık personeli, şoför gibi alımlar var arkadaşlar. Kaçırmayın. Ebedir, hemşiredir, birçok alanda mühendistir, teknikerdir. Hepsinin videosu kanalda var. Hani kaçıran arkadaşlar varsa buradan da ön bilgilendirme yapayım. Kanalda hepsinin videosu var ve başvurular şu an devam ediyor arkadaşlar. Peki o videolara nasıl ulaşabilirim derseniz bu videonun bitiminde videonun altında T Y P İşkur İş İlanları yazan yere tıklayın, kanal ismine. Kanal duvarına gideceksiniz. Kanal duvarında da son eklenen videolarda o videoların hepsini bulabilirsiniz. Yani şu an devlete çok fazla alım var. Hani diğer kamu kurumlarına katarsak altmış bine yakın kişi alınıyor arkadaşlar şu an. <clears throat> Ve bunların çoğu mülakat yok, torpil yok. Hani on bir bin üç yüz on yedi kişi kurayla otuz bir bin sekiz yüz kişi K P S S puan üstüne göre, bilginiz olsun arkadaşlar. Gel gelelim bu videonun konusuna. Sağlık Bakanlığı'nın beş bin seksen kişilik temizlik işçisi alımını burada ele alacağız. Başvurular kura ile olacak ve mülakat yok arkadaşlar. T Y P alımı değil bu, kadrolu alımdır bu. Hani girerseniz işe kurada altmış beş yaşına kadar daimi bir işiniz olacak. T Y P alımı değildir bu, karıştırmayın. O yüzden başvurun. İlanlara müracaat edecek adayların gerekli niteliklere sahip olmaları yeterli olacak. Herhangi bir sınav veya mülakat yapılmadan kura sonucuna göre ismi çıkan adaylar Sağlık Bakanlığı'nda temizlik görevlisi olarak çalışacak arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı tarafından İşkur aracılığıyla yayınlanan ilanlara müracaat edecek adayların Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması, kamu haklarından yoksun olmaması gerekiyor. on sekiz yaşını doldurmuş olması, temizlik personeli olarak görev yapmaya engel teşkil edebilecek zihinsel ve bedensel sağlık sorunu olmaması gerekiyor. kırk bir yaşından gün almamış olması gerekiyor. Yani on sekiz ile kırk yaş arası herkes başvuru yapabilir. Adli sicil kaydı temiz olması, güvenlik soruşturmasının olumlu olması gerekiyor. Ve kamu kurum ve kuruluşlarında zorunlu hizmet durumu olmaması gerekiyor. İlkokul, lise, ön lisans mezunu herkes başvuru yapabilir. K P S S şartı yok. Nasıl başvuru yapacağım? Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye İş Kurumu aracılığıyla ilanlar yirmi sekiz Kasım, yani bugün başladı. yirmi sekiz Kasım ile iki Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasında İşkur web sitesi üzerinden, yani işkur nokta gov nokta tr web sitesi üzerinden, Alo yüz yetmiş hattı üzerinden, telefondan ve bulunduğunuz illerdeki İşkurlara da gidip daha da detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Burada şimdi il il kadroları da bakın on bir bin üç yüz on yedi, bunun içerisinde güvenlik görevlisi alımı da var. İl il kadroları da var ama o il kadroları video olarak bir de otuz bir bin yüz seksen üç Ö S Y M tarafından alınan kadro var. Sağlık Bakanlığı yine aynı şekilde il il kadroları arkadaşlar Bu videolarda bulabilirsiniz. Şimdi videonun altındaki linklere tıklayın. T Y P İşkur İş İlanları linkine, orada kanal duvarında hem bu videoyu, ekranda gördüğünüz bu ekrandaki görseli hem de bu videoyu görüp detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Bu videomuzda sadece temizlik görevlisi alımı için size duyuru yaptık. beş bin sekiz, beş bin seksen kişi Türkiye geneli seksen bir ilde Sağlık Bakanlığı hastanelerine temizlik görevlisi alımı yapılıyor. Dediğim gibi herhangi bir şart yok. kırk bir yaşından düşükseniz, ilkokulla ön lisans mezunuysanız başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Başvurular Alo yüz yetmiş hattı, İşkur nokta gov nokta tr web sitesi üzerinden.